Çemberli misine serpme ağımız. Serpmede yuvarlak kurşun kullanıyoruz. Göz büyüklüğü on sekiz milimetre. Fuji marka Japon malı misinasıdır bu. Çok sağlamdır. Hani elle bile yırtamazsın bu misinayı. İçindeki çember ve içindeki çekme misinaları yüz numara misina kullanıyoruz bunlara. Kalın misina. Atma ipimiz, fır döndüğümüz her şeye hazır. Bağlı. Takılmaması için buraya koruma takıyoruz. Asla bir yere takılmaz. Fır döndüğümüz galvaniz kaplama. Yine iç misinalarımız. Kalın misina yüz numara. Bunların hepsi aynı sistem.